Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile TYT King Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nda yüzde problemleri test 2 ile, yani ÖSYM tarzında test 2 ile karşınızdayız. Toplamda 10 tane sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Bakalım ne diyor bize ilk soru. Haydi bakalım. Üniversitede öğrencilerin bir dersten başarılı olup olmadığını anlamak için alınan puan hesaplanırken vizeden alınan puanın %40'ı ile finalden alınan puanın %60'ı toplanmaktadır. Bir öğretim üyesi bir öğrencisinin alacağı puanı hesaplarken yanlışlıkla vizeden alınan puanın %60'ı ile finalden alınan puanın %40'ını toplayarak sonucu 81 bulmuştur. Bu öğrencinin normalde alması gereken puan 84 olduğuna göre finalden aldığı puan vizeden aldığı puandan kaç fazladır demiş. Çıkmış bir sorunun benzeri olduğunu söyleyebilirim burada. Bir vizemiz var. Bir de ne var arkadaşlar? Finalimiz var. Vizeden aldığı puana 100x diyelim. Finalden aldığı puana da 100y diyelim. Tamam mı? Normalde yapması gereken vizeden aldığı puanın %40'ı yani 40x. Finalden de 60y aldığında 84 olması gerekiyormuş. Ama bu arkadaş, bu hocamız yanlışlıkla hesaplamış ve vizenin %60'ını, finalin de %40'ını hesaplayıp 81 olarak bulmuş. Ve benden istediği şu da, finalden aldığı puan vizeden aldığı puandan kaç fazladır? Yani 100y eksi 100x'i istiyor benden. Tamam. Buradan bir şeyler yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Yani x'leri veya y'leri yok edebiliriz bir şekilde. 10x 17 desek daha rahat olur muydu? Daha rahat olurdu gibi ama artık buna girdik bir defa. Çıkışımız yok gibi gözüküyor. Hadi bakalım çıkabilecek miyiz? Ben 40 ile 60 yok etmek için ne yapacağım? 120 de eşitleyeceğim. Bunu 3 ile, bunu eksi 2 ile çarpıyorum. 120x artı 180y 3 kere 4 12, 24, 252. Eksi 120x eksi 80y de eksi 162 olacak. Bunları taraf tarafa topladığımızda bunlar gitti. 100y. O direkt çıktı. Harikasın. 100y ne gelecek? 0. 15'ten 6 çıktı. 90. 90 geldi. Yani benim finalden aldığım notun 90 olduğunu söyleyebiliyorum arkadaşlar. Bu benim için büyük bir rahatlık şu anda. Şimdi ne yapacağız? Artık burada 90'ın %60'ı veya %40'ı fark etmez. 90 çarpı 60 bölü 100 yaptığımızda sıfırlar gidince buradan bir 54 gelmiş. O zaman 40x'in buradan 54'ü karşıya attığımızda 30'a, x'in de 3 bölü 4'e eşit olduğunu, 100x'i bulacağız. 100 çarpı 3 bölü 4'ten de sadeleştirdiğimizde de 75. Vizeden aldığımız notun da 75 olduğunu, aradaki farkı istiyor bizden. 90 eksi 75 de ilk sorumuzun cevabının C seçeneği olduğunu, yani 15 olduğunu bana söylemiş olacak. Mantık kısaca bu. Geçelim 2'ye.
Bir restoranda birlikte yemek yiyen Ahmet ve Bülent isimli iki arkadaştan Bülent'e gelen hesap Ahmet'e gelen hesabın %80'i kadardır. Herkes kendi hesabını ödemek için eşit miktarda para vermiş ve ikisi de para üstünü bahşiş olarak bırakmıştır. Ahmet ve Bülent'in bıraktığı bahşişler sırasıyla 50 TL ve 80 TL olduğuna göre Bülent'in verdiği paranın yüzde kaçı bahşişe gitmiştir? Elimizde bir Ahmet'imiz var. Yazarımız herhalde. Bir de Bülent hocamız var. Bu da 3-4-5'in kimya öğretmeni herhalde. Şimdi Bülent'e gelen hesap Ahmet'e gelen hesabın %80'i. Ahmet'e 100x hesap geldiyse Bülent'e de 80x hesap geldi. Bakın direkt 100x'i veriyorum burada. Rahatlıyorum. Herkes kendi hesabını ödemek için eşit miktarda para vermiş. Ne kadar para versinler? ATL para versinler. Bu da ATL vermiş. Ve ikisi de para üstünü bahşiş olarak bırakmış. Yani Ahmet'in para üstü A eksi 100x, Bülent'inki ise A eksi 80x. Ahmet ve Bülent'in bıraktığı bahşişler yani A eksi 100x 50 TL, A eksi 80x de 80 TL. Tamam. Ya yapacak bir şeyimiz yok. Buradan x'leri yalnız bıraksak sanki daha rahat olacak gibi gözüküyor. Şu 100x'i bu tarafa atayım. A eksi 50 100x'e eşit olacak. Yani şununla şunu yer değiştirdim. A eksi 80 de 80x'e eşit olacak. Şimdi bunları oranlıyorum. Benden paranın yüzde kaçı bahşişe gitmiştir diye soruyor. Şimdi oranlayalım bunları. Şöyle x'ler gitsin, sıfırlar gitsin. 2'ye bölelim. 5'e 4. İçler dış yapalım. 4a eksi 200 eşit olmalı 5a eksi 400'e. Tamam. Bu 4a'yı da bu tarafa atıyorum. A. Eksi 400'ü bu tarafa geçince A 200 TL olmuş. Tamam. 250 lira vermişler. Bülent'in verdiği paranın yüzde kaçı bahşişe gitmiş? Şimdi Bülent ATL 200 TL para vermiş arkadaşlar. Unutmayalım. Ve Bülent burada 80 TL bahşiş bırakmış. 200'ün yüzde kaçı 80 TL'dir diye sormuş bize. Sıfırları götürelim. 2 ile de 80 sadeleşince burada %40 doğru cevap da E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bence ÖSYM'ye yakışır. ÖSYM sorsa neden sordun demeyeceğimiz bir soru çözümünü sizlerle paylaştık. Geçelim 3'e. Şimdi arkadaşlar 3. sorumuzda bir grup öğrenci öğretmenlerine hediye almaya karar vermiş ve hediye tutarını aralarında eşit olarak paylaşmayı planlamışlardır. Öğrencilerden birinin yanında hiç para yokken iki tanesi kendi payına düşen miktarın yarısını verebilmiştir. Bunun üzerine diğer öğrenciler kendi paylarına düşen miktarın %40 fazlasını ödeyerek hediye almışlardır demiş. Buna göre grupta kaç öğrenci var demiş. Biz grupta K öğrenci ve hepsi 100x olarak ödediğini düşünelim. O zaman hediye miktarı ne olmuş olacak? 100x çarpı K. Şimdi birinin yanında hiç para yok. Bir kişi gitti. Bir kişi gitti. Sonra ikinci ve üçüncü kişilerde 50x para ödediler. Doğru mu?
Doğru. Ve diğer öğrenciler de geri kalan K-3 öğrenci de K-3 öğrenci de ne yapmış oldu burada? K-3 öğrenci de ne yapmış oldu? Kendi paylarına düşen miktarın %40. Yani 140x para ödemiş oldular. Tamam. Hiç para yokken iki tanesi kendi payına düşen miktarın yarısını verebildi. Tamam. Yani iki tanesi 100x verdi. Artı burada geriye kalan K-3 öğrenci de 140x vererek 100x çarpı K'ya eşit olacak şekilde hediyeyi tamamladılar. Kaç öğrenci? K'yı soruyor bizde buradan. X'ler birbirini götürdü. Tamam. Birer sıfır da götürelim şöyle. Okey dedik. 10 artı buradan 14K eksi 42 10K'ya ne olmuş olacak? Eşit olmuş oldu. Buradan bu 10K'yı bu tarafa atarsam 4K kaldı. 10 ile eksi 42 topladığımda eksi 32 karşıya attığımda 32 oldu. Her tarafı 4'e böldüğümde K'nın 8, öğrenci sayısının da 8 tane olduğunu bu şekilde öğrenmiş olduk. Mantık bu. Güzel bir sorudur. Bu test zaten bizi yoracak gibi gözüküyor şu anda. Bakalım. Üçüncü soruya geldik. Gerçekten işlemleri ÖSYM tarzında hazırlanmış bir testle devam ediyoruz. Geçelim 4'e. A ve B mağazalarında aynı fiyata satılan bir parfüm için aşağıda belirtilen kampanyalar düzenlenmiştir. A mağazasında 3 tane parfüm alana ikinci parfüm %50, üçüncü parfüm %75 indirimi satılmaktadır. B mağazasında 3 tane parfüm alandan 2 tane parfüm ücreti alınmaktadır. A mağazasında 3 tane parfüm alan Ezgi, eğer 3 tane parfüm B mağazasında alsaydı 100 TL daha fazla ödeme yapacağına göre bir tane parfüm fiyatı kaç TL'dir? Şimdi aynı fiyatı satılan parfüm fiyatına ne diyelim? Parfüme 100x diyelim. Şimdi A mağazasında aldığını varsayalım. Birinci parfüm için 100x ödüyorsun. İkinci parfüm %50'si olduğu için 50x ödüyorsun. Üçüncü parfümde %75 indirimli olduğu için %25'ini ödemen gerekiyor. 25x ödüyorsun. B mağazasına geldin. 3 tane parfümden yani 200x. Burada direkt olarak 200x ödüyorsun. A'da ödediğin para 175x oluyor. B'de ödediğin para 200x oluyor. 100 TL fazla ödeyecekmiş. Yani 200x eksi 175x'in 100 lira olduğunu buradan anlıyoruz. 25x buradan 100 geliyor. X de buradan 4 geliyor. O zaman bir tane parfüm fiyatını biz 100x demiştik. 100 ile 4'ü çarptığımızda 400. 4. sorunun cevabının C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bak, yerleştiriyorsun. Denklemi mantığına göre yüzde problemlerinde 100x, 100k, 100a bizim için vazgeçilmez bir mantıktır. Bunu kullanıyorsun ve cevabı buluyorsun. Geçelim 5'e.
Bir toptancıya gelen kitap siparişini hazırlamak için çalışanlar 10 tane büyük kutu kullandıklarında kitaplarının %60'ını, 20 tane küçük kutu kullandıklarında ise kitaplarının %80'ini sığdırabiliyorlar. Bir büyük kutu 12 tane kitap alabildiğine göre bir küçük kutu kaç tane kitap alabilir demiş. 10 tane büyük kutu ne yapar? 10 tane büyük kutu ne yapacak? 10 çarpı 12'den 120 kitap yapacak. Bu %60. Kitap sayısına x dersek x'in %60'ı 120 kitaba denk geliyor. Buradan sıfırları götürdüğümüzde şöyle toplamda 200 kitap var arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 20 tane küçük kitap %80'i. O zaman 200'ün %80'i 20 tane küçük kutu. KK diyelim ona da. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda sıfırları götürelim. 80 ile 20 sadeleşince 4. Küçük kutu 8 tane kitap alıyormuş. Bu kadar. Başka bir şey yok. Yani denklemi. Bana söyleni ben yazdım. Başka bir şey yaptım mı? Yapmadım. Bana söyleni yazdım. Hadi bakalım. Gelsin 6. Cansu evinde bulunan malzemelerle aşağıda belirtilen tarife uygun olarak kek yapıyor. Cansu yaptığı kekte 100 gram şeker kullandığına göre kaç tane yumurta kullanmıştır? Şimdi bir miktar un boş bir kaba konulur. Miktar una 100x diyelim. Un ne olsun? 100x olsun hocam. Konulan un miktarının %40 kadar su. Su o zaman 40x olacak ve %20'si kadar şeker ilave edilerek şeker 20x olacak. Kek hamuru elde ediliyor. Bu bizim kek hamurumuz. Tamam, okey. Son olarak her 100 gram kek hamuru için bir yumurta. 100 gram kek hamuru için bir yumurta ekliyoruz. 100 gram şeker. Şekere 20x demiştik. O zaman x buradan 5 gelecek. O zaman bizim unumuz 500 olacak. Suyumuz 200 olacak. Şekerimiz de 100 olacak. Yani toplamda 800 gram kek hamurumuz olmuş oldu. Her 100 gram keke bir yumurta koyduğumuza göre 800'ü 100'e böldüğümüzde yumurta sayımızın 8 tane, cevabımızın da D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Yine okunanı matematik diline çevirmekten başka bir şey yapmıyoruz problemlerde. Tekrar söylüyorum. Okunanı matematik diline çeviriyoruz sadece. Mantık bu. Gelsin bakalım 7. Aysel ile Betül okuldan çıktıktan sonra birlikte yürürken aralarında aşağıdaki konuşma geçiyor. Aysel, köşedeki kırtasiyede satılan kitaplarda satış fiyatı üzerinden %30 indirim varmış. Geçerken uğrayalım da dün konuştuğumuz kitaptan birer tane alalım. Betül, bir internet sitesinde bu kitabı satış fiyatı üzerinden %50 indirimi satıyorlar. Ancak her kitap için 10 TL'de kargo ücreti var demiş. Aysel ve Betül bu iki kitabı birlikte internet sitesi üzerinden aldıklarında toplamda 40 TL daha az ödeme yapacaklarına göre bir kitabın satış fiyatı kaç TL'dir demiş.
Şimdi köşedeki kırtasiye Aysel'inkine bakalım. Oradaki fiyata 100x diyelim. %30 indirim varmış. 70x'e geliyor. Birer tane alalım diyor. Bu satış fiyatı üzerinden %50 indirim satıyorlar. Ancak her kitap içinde 10 TL'de kargo ücreti var. Yani burası 50x'e geliyor. Satış fiyatı büyük ihtimalle gene aynıdır. 50x artı 10 TL geliyor. İki kitap birlikte internet sitesi üzerinden aldıklarının toplamda 40 TL daha az ödeme yapıyorlar. Normalde 2 çarpı 50x artı 10 artı toplamda 40 TL. 40 2 çarpı 70x'e eşit olmak zorunda. Buradan 100x artı 20 artı 40 60 gelecek. 140x oldu arkadaşlar. Atarsak 60 eşittir 40x oldu. Benden bir kitabın satış fiyatını istemiş. 40x 60 ise ki buradan şöyle yapalım o zaman. X'i bulmak için 60 bölü 40. Buradan sadeleştirdiğimizde 3 bölü 2. 100x istiyor bizden. 100 çarpı 3 bölü 2'den sadeleştirme işlemimizi yaptığımızda kitabın satış fiyatının 150 TL olduğunu söylemiş olacağız. Yine aynı mantık. Yine denklem kuruyoruz. Evet. Ama okuduğumuzu çok iyi anlamak gerekiyor. Okuduğunu çok çok iyi anlaman gerekiyor ki bu yazımı yapabilirsin. İkişer tane aldığımızda unutmayalım. Geçelim 8'e. İnternetteki bir siteden alışveriş yapan Mesut aşağıda gösterilen masadan bir tane sepete ekliyor. Fırsat ürünü etiket fiyatı üzerinden sepette %25 indirim. Kredi kartı ile ödeme kısmına gelip 3 eşit taksit seçeneği onayladığında sistem indirimli fiyat üzerine ödenecek tutara %5 vade farkı ücreti ekliyor. Mesut'un ödeyeceği her bir taksit tutarı 210 TL olduğuna göre masanın bu sitedeki etiket fiyatı kaç TL'dir demiş. Şimdi bize ilk fiyatı istiyor. Etiket fiyatına biz 100x dedik. Sonra ne yaptı? %25 indirim yapınca 75x'e düştü. Bu 75x ödeyecekken ödenecek tutara %5 vade farkı ücreti ekliyor. Bunun %5'ini bulacağız arkadaşlar. 5 bölü 100 ki bu 1 bölü 20 olacak. O da ne yapar? 75'i 5'e böldüğümüzde 15x bölü 4 fiyat ekliyor. 210 çarpı 3 630 lira 3 taksit yapacak çünkü. 210 çarpı 3 630 TL. Bu 75x artı 15x bölü 4'e eşit olacak. Bu da 4 kere 75 payda eşitlemesi yaparsak 315x bölü 4. Hemen şuraya yazıyorum. 315x bölü 4'ün 630 olması gerekiyor. 3 taksitle almış çünkü. Sadeleştirme yapıyorum. 2, x de buradan 8. O zaman ben zaten etiket fiyatına ne demiştim değerli arkadaşlar? Etiket fiyatına burada 100x demiştik. 100 ile 8'i çarptığımızda 800 TL doğru cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş oluyoruz. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Yine okuduğumuzu matematik diline çeviriyoruz.
Etikete 100x dedik. %25 indirdik, 75'e düştü. Sonra ona %5 15x bölü 4 vade farkı ekledik. Ve bu 630 lira. Çünkü taksit tutarı 210 ise 3 taksit yaptığından dolayı 630 lira geldiğini görmüş olduk. Geldik 9'a. Sosyal medyada düzenlenen bir ankette takipçilere bu sezon hangi takım şampiyon olur sorusu yöneltilmiştir. Bir süre sonra ankette kullanılan oy sayıları ve oy sayılarının toplam oy sayısına oranı yüzde olarak aşağıda gösterilmiştir. Yukarıdaki dağılımdan bir süre sonra 25 oy daha kullanılmış ve anket sonuçlandırıldığında Galatasaray'ın yüzdesi 42 olmuştur. Yukarıdaki dağılımdan bir süre sonra 25 oy daha kullanılmış ve anket sonuçlandırıldığında Galatasaray'ın yüzdesi 42 olmuştur. Buna göre bu ankette Galatasaray'ın aldığı toplam oy sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada mantık olarak bakarsak 16 oy, 16 oy, yani Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın 16 oy %64'e denk gelmiş. Tamam. %64 4 katı. O zaman %36 ne olacak değerli arkadaşlar burada? 4 katı ise 9. Yani burası 9'muş. Burası %40'mış normalde. Burası da yine yüzde kaçmış düşünürsek %24. 60 %40 tamam. 25 oy daha kullanılıyor arkadaşlar. Toplam kaç oyumuz var? 19, 25. 25 daha kullanıyoruz. 25 daha 50 oy oluyor. 50 oyun %42'si. 42 bölü 100'ü. Sadeleştirdiğimizde 21 oy yapmış oluyor. Doğru cevap da A seçeneği geldiğini söylüyor. Bu kadar. Başka bir şey yok. İlk başta %100 olduğunu unutmayın sistemin. 16 oy %64 ise geriye bakın burada tam çarpı 4 var. O zaman burada %36 olması için çarpı 4 olması için 9 oy gelmesi gerekiyor. Burada Galatasaray'ın aldığı toplam oyu sorduğundan dolayı eğer bu 25 oydan kaçını aldı deseydi o zaman 12 diyecektim. Buna dikkat edin. Ve son sorumuz arkadaşlar yüzde ile alakalı. Bir oto tamirhanesinin duvarında aşağıdaki pano asılıdır. Malzeme fiyatı, işçilik ücreti artı KDV eşittir fatura. Bu oto tamirhanesinde işçilik ücreti malzeme fiyatının %40'ı. KDV ise malzeme fiyatı ile işçilik ücreti toplamının %20'si alınarak hesaplanmaktadır. Bu oto tamirhanesinde arabasını yaptıran bir müşteriye 1080 TL fatura kesilmiştir. Fatura yüksek bulan müşteri itiraz ettiğinde işçilik ücreti hesaplanırken malzeme fiyatının yanlışlıkla %80'inin alındığı görülmüştür. Buna göre müşteriye kesilmesi gereken doğru fatura kaç TL'lik olmalıdır demiş. Şimdi malzemeye 100x diyelim. Direkt bak malzeme 100x. Normalde yapılması gereken işçilik malzeme fiyatının %40'ı. Yani işçilik 40x olacak. Sonra KDV ise malzeme fiyatı ve işçiliğin toplamının %20'si. Yani 140x toplamı, bunun %20'sini alacağım. Şöyle sadeleştirelim. Yani 28x olacak. Bu KDV 28x olacaktı normalde ve toplamda da 168x olacaktı.
Ama 1080 TL fatura geliyor. Fatura yüksek bulan müşteri itiraz ediyor. İşçilik ücreti hesaplanırken malzeme fiyatının yanlışlıkla %80'i. Yani normalde yine malzeme 100x ama bu sefer işçilik 80x olarak hesaplanıyor. 180x'in %20'si alınıyor. Tabii ki aynı, gene değişen bir şey yok. Buradan 36x geliyor. Ve bunların toplamı KDV ile beraber 216x. İşte bu 216x 1080 TL geliyor ki 5 katı. X buradan 5 geliyor. Normalde 168x doğru fatura bu. Doğru faturamız bu olacaktı. 168 ile 5'i çarparsak 5 kere 8 40. Elde var 4. 30. 4 elde var 3. 840 lira. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Harika bir soruyla da yüzde problemleri bitirdik. Şimdi sırada ne var? Kar ve zarar problemleri var. Matematik feneri gittikçe büyüyor arkadaşlar. 15.400'lere doğru yaklaşıyoruz. Umarım belki bu video çekiminde geçmiş olacağız. Sizlerin sayesinde daha çok aboneye, daha çok kitleye ulaşmış olacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.